Arkadaşlar herkese merhaba, şu an makineyi alıyorum. Gördüğünüz gibi Şahin'den altıncı vitesi çekip yanlıyorum. Gördüğünüz gibi. Ama niye öyle yapıyor ya? Ben şunu ikinci vitesi çekeyim. Yazıktır arabaya. Durun arkadaşlar. Şu an ikinci vitesi çekmişim. Ama niye böyle yaptı bu? Bilmiyorum, çok anlamlandıramadım da. Bekleyin, bir ayar ayar çekmem lazım. Şu an he. Şu an arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Kavşağa dönüyoruz. Döndük. Bir tur daha çekeceğim. Üçe aldım. Ha, bu virajlarda yanlayabiliriz. Bir altıya alayım şu arabayı. Altıya alınca araba üç yüz on üçte patinaj çekiyor. Böyle yanlama gördünüz mü? Hemen virajları nasıl alıyoruz. Tabi buraya çok sert girmemiz lazım. Of of, gazı bırakınca araba pert oluyor gazı bırakınca. Bir debriyaj tokatlaması yapayım. Of, arabayı stop etti. Şu an dörde alayım ben aracı. Aldım dörde. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Direksiyon bıraktın, az bir şey ayar ver. Peki bu ayarları öğretim. Arkadaşlar Car Parking'i yükleyin, bence çok güzel. Oo, çarpmadım ama. Şöyle neye alıyoruz ve bitti.